Değerli kullanıcılarımız, S Z G Bakım Programı, bakım harici oluşturduğunuz her türlü görevi takip edebilmeniz, asansörle ilgili bakım dışında kalan her konuyu günlük planlarınıza dahil ederek zamandan ve paradan tasarruf etmenizi amaçlar. Bakım veya teknik destek hizmeti verdiğiniz asansörler için kayıt açtığınız bakım harici her türlü görevi haberler menüsü, bakım görev uyarıları kısmından görebilirsiniz. Örneğin sözleşme bitiş tarihi hatırlatılacak, müşteriye ajanda hediye edilecek, kapıcıya anahtar bırakılacak gibi bakım harici münferit işlerinizin tümünün kayıtlarını buradan görebilirsiniz. Bakım veya arıza müdahalesi sırasında yapılmasını istediğiniz tamamlanmamış görevleri bekleyen işler kısmından görebilmektesiniz. Bakım veya arıza müdahalesi sırasında yapılmış, tamamlanmış görevlerinizi ise geçmiş bitirilen işlemler kısmından geçmiş verileri getirdiğiniz zaman görebilmektesiniz. Bekleyen işler seçece-, seçeneğinde gördüğünüz kayıtların üzerine tıklayarak bilgi ekleme, güncelleme yapabilirsiniz. Denetim bilgisi verilecek. Anahtar bırakılacak diyoruz. Evet. Herhangi bir yere tıkladığınızda görevi güncellemek istiyor musunuz diye uyarı gelecek ve evet dediğimizde ilgili uyarı yine Umut Deniz sitesi ile ilgili olarak güncellenmiş olacak. Aciliyet kısmını, personel kısmını, asansör adı gibi tüm bilgileri buradan değiş-, değiştirebilirsiniz. Sonuç kısmından ise eğer bu görev tamamlandı ise örneğin deneme video, bunu tıkladığımız zaman görevi güncellemek istiyor musunuz uyarısına yine evet diyoruz ve gördüğünüz gibi görev tamamlandı olarak listeden düşmekte. Cevap kısmında ise eğer Android uyumlu telefonlarla programımızı entegre ederseniz teknik personelin telefonuna bu görev anlık olarak düşecek. Kabul etmesi durumunda personel görevi kabul etti, yeşil tik işareti, personel görevi görmedi ise sarı ünlem işareti, personel görevi kabul etmedi, yine kırmızı çarpı işareti burada anlık olarak güncellenecektir. Görev bildirimlerinizin tüm kayıtlarını Word, Excel, P D F gibi belge türlerinde kaydedebilir, çıktı alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.